Seyirciler, Komek tam 7 yılı geride bırakmış. Dile kolay 7. yılını bitirdiği için de kutlamalar da yapılıyor. Biliyorsunuz Komek meslek ve sanat edindirme kursu, eğitim kursu aynı zamanda açılımı. Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki, Büyükşehir Belediyesi kurdu. Şu ana kadar 7 yıl içerisinde 136 bin kişiyi mezun etmiş.
Komek olarak bilinen Meslek ve Sanat Eğitim Kursları 7. eğitim yılını kutladı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitim Kursları 2004 yılında başladıkları eğitim programının 7. yılında 210 bin kursiyere ulaştı. 2004 yılında 8 kurs merkeziyle başladı eğitim serüvenine 38 kurs merkezi ve 168 branşa ulaşarak devam ediyor. 7 yıldır eğitimlerine devam eden KOMEK'ten şu ana kadar 136 bin kursiyer sertifika alarak mezun oldu.